Hepinize günaydın, tünaydın, iyi öğlenler, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni izliyorsanız yeni videoma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk kez geliyorsanız ben Kader. Bu videoda Ramazan ayında nasıl 2 haftada 4 kilo verdiğimi ve belimin nasıl 9 santim inceldiğinden bahsedeceğim. Videoya geçebiliriz. Bugün Bad Hair Day, gerçekten kötü saç günüyle hepinizin karşısındayım. Ve dudağımda yara olduğu için, yani tellerimden ötürü dudağımda yara olduğu için biraz böyle tuhaf konuşacağım. Umarım mimiklerime takılmazsınız. Şimdiden iyi seyirler. Yaklaşık birkaç haftadır video yüklemiyorum. Bunun bir sebebi vardı. <laughs> Ben biraz kilo aldım. Karantinada herkes kilo aldı. Ama ben karantinadan önce de kilo almaya başlamıştım. Ve yaklaşık <laughs> aramızda kalsın, 67 kilo kadar oldum. O yüzden artık dedim ki buna bir dur demen lazım. Çünkü çok düzensiz yiyorsun, şey yapıyorsun, abur cubur yiyorsun, hazır evdesin ve çok yemeği bırakıp sporu tekrar hayatına koyabiliriz. Ondan sonra kendimi ikna ettim ve çalışmalara başladık. Ramazan ayı ile beraber başladım. Ramazan'da oruç tuttum. İftarla sahur arasında. Ara öğün yapmadım. Sadece sahur yaptım ve iftar yaptım. Ve spor. Ve hangi spor? Chloe ting. Chloe ting. Adını nasıl okuduğuna emin değilim. Sanırım Koreli bir ablamız. Ama onun çekik olması <laughs> Japon olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bilmiyorum yani nereli olduğunu. Çekik sadece. Onun ABS in 2 weeks, yani 2 haftada karın diye bir programı var. Tamamen ücretsiz ve YouTube'da videoları var. Ayrıyetten programdan hariç. Ben bu videoları yapmaya başladım. 2 hafta oldu. Tam bugün 2 hafta oldu. Benim spor rutinim bitmedi henüz. Ama ben yine de bu videoyu bugün çekmek istedim. Çünkü 2 hafta tamamlanmış oldu. Onun videolarını yapmaya başladım. O videoları her gün aynı saatte yaptım. Ben genellikle iftardan 2 saat sonra veya 3 saat sonra sahurdan önce yaptım. Sporumu yaptıktan sonra normalde ben bir şeyler yerim. Ama bir şey yesim gelmiyordu daha doğrusu. Çünkü sahurda yapacağım için o zaman bir şey yersem eğer spordan sonra sahurda yiyememiş olacaktım. O yüzden genellikle spordan sonra bir şey yemek yerine işte ayran içtim, yoğurt yedim veya işte kahve içtim. Genellikle hatta spordan önce Hindistan cevizli kahve içtim. Bildiğiniz granül kahvenin içine Hindistan cevizi atıyorsunuz. Hindistan cevizi yağı atıyorsunuz bir kaşık. Gerçekten işe yarıyor. Hatta o günler daha çok terlediğimi fark ettim. Tartı odaklı olmayın. Bir şeyleri kendinizi kısıtlamayın. İşte iftarlarda tatlı yiyecekseniz Yiyin ama işte şu kadar kocaman büyük bir tatlı yemek yerine şu kadarcık bir tatlı yiyin. Azıcık yiyin. Kendinizi kısıtlayıp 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 tartıda sonuç görmediğiniz zaman bu defa daha çok yemek isteyeceksiniz ve daha çok yiyeceksiniz. Çünkü herkes böyle yaptı, ben de böyle yaptım, o da böyle yaptı. Ve böyle yapmamamız lazım. Bunu <laughs> öğrenmemiz lazım. Kadının hareketleri gerçekten spor geçmişiniz yoksa çok zorlanabilirsiniz ilk gün. Ben ilk bir hafta zorlandım gerçekten ama 6. gün mesela yapabildiğimi fark ettim. Yani daha güçlü olduğumu fark ettim. İlk 4 gün falan gerçekten çok zorlayıcıydı benim için. Önceden spor geçmişim olmasına rağmen fazlasıyla zorlanmıştım. Çoğu yapabildiğim, önceden yapabildiğim hareketi artık yapamıyordum. Karnımı çekemiyordum. İşte bacağımı kaldıramıyordum. Onu yapamıyordum, bunu yapamıyordum. Onların da videosu var ama onları da yine koyar mıyım <laughs> bilmiyorum. Özgüven eksikliği var sanırım. <laughs> Koyamam o yüzden. O yüzden o mesela hareketleri ilk sizde başlayıp işte ben yapamadım, kilo verir miyim falan diye düşünmeyin. Kesinlikle yapmaya devam edin. Çünkü zaten mesela 3 günde kilo almadığınız gibi 3 günde de kilo vermeyeceksiniz. Ve ben bunu bilerek başladım. Ama 2 haftada yine de böyle mükemmel bir sonuç almak insanı daha da azimli gösteriyor. O yüzden sürekli tartılmak yerine aynaya bakabilirsiniz. İşte 30 saniye yapıyorsunuz, 10 saniye dinleniyorsunuz veya 5 saniye dinleniyorsunuz. İlk günler mesela 30 saniyenin 30 saniyesi de yapamayacaksınız. Birkaç tane karın egzersizinde hala 30 saniyenin 30'unda yapamıyorum. Ama yine de etkisini görüyorsunuz. Çünkü vücudunuz normalde alışık değil zaten hareket etmeye. Bir anda hareket edince artı kaloriler harcamış oluyorsunuz ve incelmeyi görmüş oluyorsunuz ve karnınız kesinlikle güçlenmiş oluyor. O yüzden işte ben yapamıyorum deyip pes etmeyin. Kesinlikle zaman ilerledikçe yapacaksınız. Bu arada videolarda ısınma ve soğuma, işte esneme dediğimiz kısım yok. O yüzden kendi ısınmanızı, hadi belki videonun başlarında ısınmayı halledebiliyorsunuz. Ama esnemeyi mutlaka unutmayın. Çünkü kaslarımızı ve kemiklerimizi rahatlatmamız lazım spor sonrası. Başka spor yaparken zorlanabileceğiz. Ekipmana hiç gerek yok. Sadece ben hani isterseniz ekstra olarak işte bilek ağırlığı kullanabilirsiniz veya pilates lastiği isterseniz kullanabilirsiniz veya pilates top isterseniz kullanabilirsiniz. Birkaç tane hareketle. İstemiyorsanız, evinizde yoksa hiçbir şey kullanmanıza da gerek yok. Hareketler zaten göreceksiniz. Videoları yine buralara koyacağım. Bu arada videolara ve kadının sayfasına aşağıdan ulaşabilirsiniz. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Umarım sizler de <laughs> benimle beraber tekrar başlamak istersiniz ve Ramazan'da hep beraber kilo vermeye devam ederiz. Ve sizin kendinize inanmanız lazım. Ben yapabilirim veya ben yapacağım demeniz lazım. Ve kiloyu kesinlikle takıntı haline getirmemeniz lazım.
Yani işte ben şekeri bıraktım, bir haftadır şeker yemiyorum, kesin kilo vermişimdir dersiniz ve o gün kilo vermemiş olursanız bu sizi çok üzer ve motivasyonunuz düşer. O yüzden işte ben şeker yemeyi bıraktım ve bu benim için daha sağlıklı derseniz <laughs> eğer ve kendinizi buna ikna ederseniz, kilo verme odaklı değil de sağlık odaklı düşünürseniz gerçekten sonuç alacaksınız. Tartı da almasanız bile aynada kesinlikle alacaksınız. O yüzden tartıya takılmayın. Kiloyu takıntı haline getirmiyoruz ve gerçekten zayıflamak istiyorsak bunu kendimiz için yapıyoruz. Başkaları için değil. Veya işte 34 bedene girmek için değil. Herkes 34 beden olmak zorunda değil. 34 beden hiçbir zaman olamayacağım. Ve bu beni üzmüyor. Çünkü ben kendimi nasıl sevdiğimi biliyorum. O yüzden siz de kendinizi nasıl sevdiğinizi bilin. Ve kendinizin neden kilo aldığını da bildiğiniz için kendinize göre programı uygulayın lütfen. Ne anlatsam bilemedim. Çok boş konuştum gibi geldi. İnsanlar normalde böyle kum saati gibi olur ya yani kadınlar. Benim vücudum tam olarak öyle, kum saati gibi. Ama şöyle bir şey var. Benim belim kalçama göre çok çok inceydi. Yani kalçam 110 falansa belim 79 santimde. Ya ilk başladığım zaman 79 santimdi. Şu an belim tam 70 santim. Belin en ince kısmı. Orayı şuraya da yine ölçüm yaptığım yeri koyarım yani. Ölçüm yaptığım yeri görmeniz açısından. Çünkü bel dediğimiz kısım tam o göbek deliğinin olduğu yer değil de böyle 4 parmak falan yukarıda belin girinti yaptığı en ince kısmını ben bel olarak ölçtüm. Göbek deliğinin <laughs> olduğu bel kısmı ise buna alt karın deniyor. <laughs> Ben öyle biliyorum. Alt karnımda yaklaşık 7 santim inceldi. O da 87 santimden 80 santime düştü. Ben ilk başta fark olduğunu pek hissetmemiştim. Ama fotoğraflar bugün bir çekince bayağı bildiğiniz net bir şekilde gözüktü. Bacaklarımı ölçmedim veya popomu ölçmedim çünkü karın egzersizi olduğu için ve benim problemli bölgemin alt karın olduğu için ben karın programı olarak çalıştım. Ben bu süreçte kilo olarak söyleyecek olursam 67 kilodan şu an tam olarak 63.7'yi gördüm. 63 yani yaklaşık 4 kilo vermiş oldum. Ve bu 4 kiloda hani böyle ödem atıcı çay falan filan tarzı bir şeyler tüketmedim. Ve ya yine örnek olarak ne yediğimi içtiğimi, fotoğrafların birkaç tanesi var. Onları buralara koymayı düşünüyorum. Sahurda zaten bolca yeşillik. Akşamları da böyle hani böyle ben böyle yemeklerde işte şunu kısıtladım, şunu yemedim, bunu şey yaptım demedim. Sadece ben porsiyon kontrolü yapmaya çalıştım. Çünkü benim sorunum, herkes kendinin sorununu bilir. Mesela sen çok abur cubur yediğinden kilo alıyorsundur. İşte ben çok yediğimden kilo alıyorumdur. İşte diğer çok hamur işi yediğinden kilo alıyordur. Herkes neden kilo aldığını bilir aşağı yukarı. Ben de çok yemekten ve çok sık yemekten kilo alıyordum. O yüzden ben artık öğünlerimi hem de Ramazan'la beraber zaten yiyemiyoruz. Bildiğiniz if diyeti yapmış gibi oluyoruz aslında. Aralıklı oruç yapmış oluyoruz. Ha tabii bu amaçla oruç tutmuyorsunuz <laughs> ama hani tutmuşken de böyle bir şey vesile olmuş oluyor aslında.
Ben öğünlerimi o yüzden porsiyon olarak azalttım. Ben bu süreçte 2 haftada işte tatlı da yedim. Bir dilim pasta yedim. Ondan sonra dondurma yedim. Ondan sonra hamburger yedim. Börek yedim. Ama nasıl yedim? Normalde 4 tane börek yiyen ben bir dilim börek yedim. Normalde işte otursam bir dondurmanın komple kabını bitirebilecek olan ben sadece 2 kaşık dondurma aldım yedim. İşte bu yaklaşık 15 santim çaplı olan pastaların yarısını tek oturuşta yiyebilecek olan ben sadece küçücük bir dilimini yedim. Ve yedikten sonra mesela sahurda, iftarda çok yediysem sahurda az yedim. Sahurda çok yediysem iftarda az yedim. Ki zaten acıkmamış oluyorsun. Ve en az 3 litre su içtim. Hatta bazı günler o kadar çok fazla su içtim ki böyle sudan şiştiğimi falan hissettim. 4,5 litre su içtiğim günler bile oldu. Ondan sonra kendimi durdurmaya çalıştım. Ve durdurdum. Çünkü 4,5 litre su içmek gerçekten insana zarar verebilecek bir derecede. Çünkü 4,5 litre çok fazlaydı. Günde 3 litre kesinlikle su içtim. İşte kahvemin içine dediğim gibi <laughs> Hindistan cevizi yağı attım. Kahvemi o şekilde içtim. Yani bu şekilde Ramazan'da oruç tutarak hem zayıflamış hem incelmiş oldum. Benim açımdan tartı çok önemli değil. Lakin aynada gördüğüm beni çok mutlu etti. Benim gerçekten böyle bir kocaman bir alt karnım var. Böyle simit bölgemiz. Böyle kocaman. Ama onun küçülmüş olması beni bugün çok mutlu etti. O yüzden videoyu da bugün çekmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Hatta bu videoyu izleyenlerle beraber tekrar başlayabiliriz aynı seriye. Ne dersiniz? Videoyu beğendiyseniz ve benim bu karantina sürecinde veya Ramazan sürecinde veya devam edecek sonraki süreçte ne kadar kilo verdiğimi, ne kadar kilo vereceğimi veya beraber kilo vermek için kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer kanalıma aboneyseniz ve bildirimleri almak istiyorsanız aşağıdan zil tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.